Merhaba sevgili boğa burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere haftalık aşk açılımınızı yapacağım. Öncelikle başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum. Ve şimdi ilk olarak enerjinizle başlamak istiyorum. Partnerinizin ya da sizin genel ya da bilinçaltı enerjinize baktığımız zaman ilk olarak aranızda bazı yanlış anlaşılmaların yaşanabileceği bir dönem gibi gözüküyor. Yani birbirinizi anlamayabilirsiniz, yanlış anlayabilirsiniz. Biriniz sizin ak dediğine biri kara anlayabilir. Biri işte bir konuda diğerini uyarıyordur ama diğeri de sen beni artık sevmiyorsun diye yanlış anlayabilir vesaire vesaire gibi bu tür yanlış anlaşılmalara, anlayışsızlık dönemine, enerjisine dikkat etmeniz gereken bir dönem gibi gözüküyor. Aynı zamanda yine belli bazı işte kalp kırıklıklarının olduğu, bu kalp kırıklıklarına belki de yakın zamanda yaşanacak ya da belki de şu an sıcağı sıcağına yaşıyorsunuz. Hani ikiniz için de biraz böyle bir üzüntünün içerisinde ya da bir pişmanlık içerisinde görünüyorsunuz baktığım zaman kartlara. Taraflardan biri diğerini kırmış olabilir, bunun pişmanlığını yaşıyor da olabilir. Ya da ikiniz de birbirinizi istemeden kırmışsınızdır ve bu üzüntüyü, bu pişmanlığı da ikiniz de yaşıyor olabilirsiniz. Ama durumunuzla ilgili, hayatınızla ilgili ya da ilişkinizle ilgili uzun zamandan beri bir durumu ertelediğiniz gözüküyor ve artık bu erteleme durumundan da artık yavaş yavaş çıkacağınız gözüküyor. Kartlarımıza baktığımız zaman bu erteleme, yani bir şeyi ertelememe, bir şeyi iyi yönde, yani bir şeyi başlatma anlamında da olabilir. Bunu kartlara baktığımızda zaten yine belki daha iyi anlayacağız. Ya da bitmesi gereken bir şeyi de hani bitmesini engellemeyi de ertelemeyi de engellemek manasında da olabilir. Ama bu erteleme enerjisinden çıkacağınız gözüküyor sevgili boğalar. Şimdi ilk olarak yakın geçmişinize baktığım zaman ilişkinizle ilgili Aziz kartımız şöyle hemen göstereyim. Şimdi taraflardan birinin, ilk olarak bazı arkadaşlarımız için taraflardan birinin evliliğe yanaşmama durumu olabilir. Ya da ciddi bir ilişkiye, işte adının koyulmuş olması gereken bir ilişkiye yaklaşmama durumu olabilir. İlişkiyle ilgili bir türlü adını koyamamış olabilirsiniz. Resmiyete dökememiş olabilirsiniz. Ya da mesela bir ilişkinizde bir durumla ilgili sürekli sorun yaşıyorsunuzdur. Biliyorsunuzdur o durum, kıskançlık, adı her neyse, durum her neyse ilişkinizi hep olumsuz yönde etkilemiştir. Bundan da bir türlü siz ya da partneriniz gerekli olan dersi alamamış da olabilirsiniz. Aynı zamanda yine nasıl söyleyebilirim, belki aile büyükleri olabilir. Ya da işte akıl veren insanlar, böyle sözüne çok güvendiğiniz, sizin ya da partnerinizin çok güvendiğiniz insanların da ilişkinize hani fazlasıyla, haddinden fazla bir şekilde de karışma durumunda yaşamış olabilirsiniz yakın geçmişinize baktığımız zaman.
Şimdi ilk olarak partnerle ilgili ya da ilişkinizle ilgili sizin istek ve duygu ve düşüncelerinize baktığım zaman hemen şöyle göstereyim. Siz artık yavaş yavaş, nasıl söyleyebilirim, bu işte geceleri uyuyamamaktan, bu kaygı bozukluğundan ne olacak, ne bitecek, bu ilişkimiz nereye gidiyor ya da böyle çok sorunlu bir ilişki olması şart değil ama işte ne zaman evleneceğiz, işte hangi eşyayı alacağız vesaire vesaire, ilişkiyle ilgili yaşanabilecek aklınıza nasıl sorun geliyorsa onları düşünün. Bu durumdan artık yavaş yavaş bu psikolojiden, belki de kendini yetersiz görmek olabilir, bazen bu pişmanlık olabilir. Bu psikolojiden artık yavaş yavaş çıktığınızı ya da çıkmak, en azından çıkmak istediğiniz, çıkma yönünde de çabaladığınızı gösteriyor. İlk kartımıza baktığımız zaman siz partnerle ilgili bu kişi, partner şu andaki bahsettiğimiz kişi belki sizin geçmişinizden gelip nasıl söyleyeyim, barışacağınız, tekrar uzlaşacağınız, belki tekrar bir ilişki başlatacağınız biri de olabilir. Çünkü sıradaki kartımız o yönde gözüküyor. Ya bu çocukluk aşkınız olabilir bu kişi ya da birlikte yaşadığınız geçmiş günlerin, tatlı günlerin, güzel günlerin özlemini çekiyor olabilirsiniz. Ya da aynı şekilde bu kişiyle uzlaşmak, barışmak, tekrar o kişiyi hayatınıza alma yönünde de böyle istekleriniz, hayalleriniz, düşünceleriniz mevcut gözüküyor size baktığımız zaman. Siz partneriniz ya da işte bu kişi her kimse aklınızdaki ne söyleyecekse açıkça söylemesini istiyorsunuz. Yani size karşı bazen hani kırması da gerekiyor olsa, bazen hani nasıl söyleyeyim, gerçekler acıtır ama hani en iyisi gerçeklerin söylenmesi, konuşulmasıdır, dinlenmesidir. Yani nasıl söyleyeyim, sizle ilgili, ilişkinizle ilgili hani artık kararlı olmasını ve size bunu açık, net bir şekilde aktarmasını, böyle işte bugün git, yarın gel, böyle gel gitli, ne istediğini bilmeyen bir erkek ya da işte bu erkek olduğunu farz ederek söylüyorum, olmasından ziyade net, böyle dürüst, bazen hani kırması gerekse bile yani istiyor musun, istemiyor musun gibi, anlatabiliyor muyum? Net bir adam olmasını istiyorsunuz karşınızdaki kişiden ya da işte kadınsa net bir kadın olmasını istiyorsunuz. Ne istediğini bilen, ona göre plan yapan, hayatına planlı programlı ilerleyen bir insan olmasını istiyorsunuz. Neden planlı programlıya getirdim lafı? Çünkü sıradaki kartımıza da baktığımız zaman aynı şekilde bu kişiden nasıl söyleyebilirim, durumunuzla ilgili, ilişkinizle ilgili ne karar vermesi gerekiyorsa artık bu kararsızlık sürecinden çıksın, gerekli olan kararları alsın istiyorsunuz. Yani iyiyse iyi, kötüyse kötü. Yani ne yapacaksak artık yapalım. Bu kararsızlık durumundan çık ve bana karşı net ol, ne istediğini bil manasında da bu kişiyle ilgili, partnerle ilgili istekleriniz var. Dediğim gibi bu çok illa böyle ayrılık falan olması şart değil. Yani ilişkideki yaşanacak küçük sorunları düşünseniz bile partnerinizin net olmasını ve bir karara varmasını istiyorsunuz baktığımız zaman.
Şimdi iki kişinin enerjisi olduğu baktığım için bu tek hani genel açılımımız gibi değil. İki kişinin enerjisi var. Bazen enerjiler değişken olabilir diyorum ben her seferinde. Bilen arkadaşlarımız bilir. Hani dersiniz ki üst taraf hayır partner, ben alt taraftaki kişiyim. Onu da dikkate almanızı rica ediyorum. Şimdi yine partneriniz olduğu üzerinden gidersem. Şimdi partnerinizin isteklerine baktığım zaman partner, hemen şöyle gösterelim. Aranızda eğer aranızda bir sorun olmasın istiyor. Yani sizle eğer bir küslük varsa barışmak istiyor, uzlaşmak istiyor. Yani sürekli kendisini böyle savunma durumunda kalmak istemiyor. Kendisini belki de sürekli açıklamak durumunda kalmak istemiyor. Ya da çevreye karşı ilişkinizi istemeyen insanlar varsa, kıskanan insanlar varsa birileriyle rekabet etmek istemiyor. Birilerine sürekli derdini anlatmak istemiyor. Artık huzurlu bir ilişki istiyor partnerinize baktığımız zaman. Aynı şekilde hemen şöyle gösterelim. Yine partneriniz belki nasıl söyleyebilirim? Hani olaylara fazla duygusal açıdan bakmaktan ziyade hani biraz daha mantığımızla yaklaşalım. Fazla duygusallığı, empati kuramamayı ortadan kaldıralım istiyor. Yani yanlış anlaşılmalar aramızda olmasın. Birbirimizin ne dediğini daha iyi anlayalım. Birbirimize empati kurabilelim. Ondan sonra birbirimizi hemen yargılamayalım. Vesaire vesaire istiyor aslında partnere baktığım zaman. Partnerin içerisinde, yüreğinde gerçekten sevgi var ama bunu belki de birbirinizi ifade etmek konusunda bir zorluk yaşıyor olabilirsiniz. Bu konuda empati, belki de sizin empatinizin hani gelişmesini istiyor olabilir ya da kendisi empati yeteneğini böyle eksik olduğunu fark etmiş olabilir. O yönde iletişimle ilgili sorunların aslında giderilmesini istiyor. Özellikle duygusal iletişimle ilgili konularınızın. Size baktığı zaman ne görüyor ya da sizden talebi nedir diye partnerinize baktığım zaman partner eğer şu anda ona bir konuyla ilgili trip yapıyorsanız, uzak duruyorsanız, soğuk davranıyorsanız ya da bir şeyle ilgili fazla inat ediyorsanız, hayır bu ilişki işte ben şu beyaz eşyayı istiyorum, örnek veriyorum tamam daha iyi anlaşılsın diye çok diretiyorsunuzdur vesaire vesaire. Bu fazla diretmekten ya da fazla gururlu davranmaktan, işte hep belki de karşındaki kişiden adım beklemekten uzaklaşın diyor. Yani sizle ilgili öyle bir isteği var partnerinizin. Aynı şekilde şöyle hemen gösterelim. İlişkinizi etkileyen kart şöyle normali. İlişkinizi etkileyen olumsuz etkenler aile etkenleri olabilir. Mesela maddi yöndeki nasıl söyleyebilirim? Etkenler olabilir. Aile hayatınızı etkileyen ya da ailedeki işte bireylerin, annenin, babanın vesaire. Burada zaten demiştim ya Aziz, belki de hayatınıza karışan fazla büyükler olabilir. Bunların etkisinin artık ilişkide azalmasını istiyor partneriniz. Bu işte nasıl söyleyebilirim? İlişkinizi bozan, negatif etkileyen, sizin iki kişilik ailenizi ya da ilişkinizi de etkileyen etkenlerin, bu dış etkenlerin maddi ya da ailesel dediğim gibi ortadan kalkmasını, sizin de bunu kalkma yönünde belki de tavır takınmanızı, gerektiği yerde daha böyle nasıl söyleyebilirim, Dik durmanızı, belki de onu savunmanızı, çünkü kendisi savunmaktan yorulmuş gözüküyor, mücadeleden yorulmuş gözüküyor. Belki de sizin de biraz böyle bir savunmada olmanızı, ilişkinizi savunmanızı da istiyor olabilir başkalarına karşı. Şimdi ilişkinin potansiyel gelişimine baktığım zaman, şimdi ilk olarak aslında bu çok kötü böyle bu enerjiden nasıl söyleyebilirim, hani işte üzüntü vesaire belki hani ufak tefek kavgalar, üzüntüler yaşayabilirsiniz, yanlış anlaşmalar yaşayabilirsiniz dedim ya. Bu durumdan aslında çıkacağınız gözüküyor. Şöyle ilk olarak o endişeyi atmak açısından söylüyorum. Bu ilişkiden hani potansiyel gelişim olarak yakın tarih içerisinde aslında çıkacağınız, buna bir çözüm bulacağınız gözüküyor. Fakat ilişkiyi hani genel manada artık gerçekten kökleşmiş sorunları, uzun vadeli sorunları, en azından öyle söyleyeyim. Çünkü dünya kartımız çıkmış. Uzun vadeli seyahati belirtir dünya ya da uzun bir zamanı belirtir, yol kat etmeyi belirtir ama ters vaziyette çıkmış. Bu ne demek? Uzun vadeli bir ilişkinizi etkileyen durumlarla ilgili henüz böyle köklü değişiklikleri pek yapamayacağınız, en azından zaten bunlar haftalık açılımlar biliyorsunuz. Bu köklü değişikliklere belki hemen gidemeyeceğinizi ama en azından hani belki de küslüklerin nasıl söyleyebilirim düzelebileceği, barışabileceğiniz, biraz üzüntünüzün hani her iki tarafında atabileceğiniz ama köklü değişimler için biraz daha mücadele etmeniz gereken bir dönem gibi gözüküyor. Umarım anlatabilmişimdir. Evet, sizin için bir de aşk meleklerinden mesaj kartı seçtim. İlk olarak kartınız bu o olabilir demiş. Ruh eşinle, romantik partnerini aslında sen çoktan buluştun diyor partnerinizle ilgili. Aynı zamanda düğün kartımız çıkmış. Bu durum düğün içeriyor, düğün kapsıyor. Yani partnerinizle ilgili ileride bir evlilik yaşayabilirsiniz. Bir evlilik teklifi alabilirsiniz. Evlilik yönünde bir, nasıl söyleyebilirim, adım atabilirsiniz. Çok küçük yüzdeli arkadaşlar için ben evlilik kartını aynı zamanda hani üçüncü part eğer sizseniz bir ilişkide hani birlikte olduğunuz kişinin belki bir evliliği vardır ve siz bunun farkındasınızdır. Anlamında da dikkat etmeniz gerekiyor manasında da bunu yorumlayabiliriz. Ama çok zaten yanındaki karta da baktığım zaman ben bu hayatınızdaki kişinin aslında o aradığınız kişi olduğunu ve bu durumun belki de bir evlilikle sonuçlanabileceğini gösteriyor aşk melekleri kartınız. Evet, bugünlük açılımımız bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.